ADRİYATİK'TEN ÇİN SEDDİ'NE, Türk Devletleri Teşkilatı, Ortak Türk Alfabesi iki. Tarihte dünden bugüne, Türk yazı sistemleri. Türk dili bütün tarihi ve çağdaş dönemlerde kullanılmış olan alfabeleridir. En eski Türk alfabesi. En eski eski Türk alfabesi örneği, Orhun Mezar Külliyesi'ndeki anıtların dikilişinden iki yüz yıl önce Yenisey'deki anıtlarda görülür ve Huingnular, Göktürkler, Uygurlar, Kırgızlar tarafından doğduğu topraklarda kullanılan Orhun yazısı, kimi Türk boylarınca Avrupa'ya yapılan akınlarda o bölgelere taşınmıştır. Türk yazı sistemleri. Türkler çokluk sırasıyla Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini kullanmışlardır. Türkler bu ana diller yanında bölgesel olarak ticari, kültürel ve dini bir takım sebeplerle bu dillerin yanında Göktürk alfabesi ve Uygur alfabesi yanında Mani, Soğut, Brahmi, Tibet, Süryani, İbrani, Grek, Arap, Kiril ve Latin harflerinde yaşadıkları Türk tarihi ve bölgelerine göre çevresel etkilerin tesiriyle Türk diliyle birlikte bu dillerin fonetiklerini de yöresel olarak zaman zaman belirli düzeylerde Türk diline uyarlanmış şekilleriyle kullanmışlardır. Tarihi seyrinde en çok kullanılan Türk alfabeleri. Göktürk alfabesi, Türklerin kullandığı ilk alfabe Göktürk alfabesidir. Bu alfabe aynı zamanda ilk milli alfabemizdir. Bundan sonra Uygur Türkleri kendilerine mahsus bir alfabe kullandılar. İslamiyet'in kabulünden sonra ise İslam dinine dahil olan bütün Türk dünyasında Türk dilinin yanında genellikle Arap alfabesi kullanılmaya başlandı. Göktürk alfabesiyle yazılmış Göktürk alfabesi, Türkçenin metinlerle izleyebildiğimiz tarihi boyunca kullandığı ilk düzenli ve resmi yazı sistemidir. Bu sistem, eski İskandinav yazıtlarında kullanılmış runik, esrarlı, meçhul yazının karakterlerine benzediği için Avrupa ve Rus Türkoloji literatüründe Sibirya run harfleri, Yenisey run harfleri, runik alfabe ve Türk run yazısı olarak adlandırılmıştır. Aslında Göktürk'e ait olan Orhun yazıtları da Göktürk alfabesi kullanıldığı için bu adla adlandırılmıştır. Mani alfabesi, Mani alfabesi, otuzuncu yüzyıl ortalarında Göktürk yazı sistemiyle Türkçe eserler verilirken, yedi yüz kırk beş yılında Moğolistan'daki büyük Türk kağanlıklarından ikincisi kurulmuştur. Uygur Kağanlığı, Göktürk yazıtlarında Tokuz Oguz adıyla geçen bu Türk boyunu kağanlık haline getiren Kutluk Bilge Köl Kağan'ın torunu Bögü Kağan'ın yedi yüz altmış iki yılında Mani inancını benimsemesiyle Türkler arasında kullanılmıştır. Soğut alfabesi, Soğut alfabesi, Arami yazısının mahalli bir türünden, muhtemelen Pehlevi yazısından, geliştirilen ve kağıdın icadından beri kullanılmış olan bir alfabedir. İşlek türünü beş yüz yılı civarında almış ve bu tarihten sonra Türkler tarafından on ikinci yüzyıllar arasında çok sınırlı ölçüde kullanılmış ve bu yazının Türk dili mirasında önemli bir rolü olmamıştır. Bu dilin etkisiyle o dönemde yaşayan beşinci Göktürk Kağan'ı, Muhan'ın mezar taşı Soğutça yazılmıştır.
Uygur Türk alfabesi, eski Uygur alfabesiyle yazılan Kutadgu Bilik orta kısmı Arap alfabesiyle yazılmış halde en eski Uygur alfabesinin kullanılmaya başlandığı tarih kesin olmamakla beraber Batılı yazar Annemarie von Gabain göre Uygur alfabesiyle ilk metin örnekleri sekiz yüz kırktan önce Türk toplulukları tarafından yedi yüz elli sekiz yüz yirmi yedi yılları arasında yazılmıştır. Uygur Türk dili Orta Asya'da ortak dil olmuştur. Orta Asya'daki diğer Türk topluluklarının ortak dili de bu ağız özelliklerinin yaygınlaştığı dil olmuştur. Uygur kültürünün muazzamlığının tarihe vurduğu damga, bu kültür taşıyıcısı, dilin yazıldığı alfabenin adını da Uygur yapmıştır. Üstelik bu alfabe, Soğutlardan alınan şekliyle değil, Türkçenin ses ihtiyaçlarını nispeten karşılayacak hale getirildikten sonra Türkleştirilerek sayısız Türkçe eserin kaydında kullanılmıştır. Uygur Türk alfabesi, Ort, yedinci yüzyıllar arasında Doğu Türkistan, Harezm ve Altın Ordu bölgelerinden İstanbul'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada kullanılmıştır. Türkçe ya da Türk dili, Türkçe Güneydoğu Avrupa başta olmakla, Batı Asya'da en çok konuşulan Türk dilleri dil ailesine ait sondan eklemeli bir dildir. Türk dilleri ailesinin Oğuz dilleri grubundan bir Batı Oğuz dili olan bin yıla yakın kullanılan Osmanlı Türkçesinin devamıdır. Türkçe dili en çok Anadolu topraklarında, Türkiye'de, Balkanlarda, Ege adalarında, Kıbrıs'ta ve Osmanlı'nın eski toprakları olan Misak-ı milli sınırları başta olmakla Osmanlı Devleti'nin ayak bastığı bütün coğrafyalar dün olduğu gibi bugün de az da olsa konuşulmaktadır. Türkçe, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde resmi dil statüsüne sahiptir. bin dokuz yüz doksan bir yılında rahmetli Turgut Özal döneminde hazırlanan Türk Devletleri Teşkilatı Ortak Türk Alfabesi projesinin içinde yer alan ve Azerbaycan'daki bin dokuz yüz doksan üç yılında başlayan, yaklaşık on beş yıl bölgede görev yapan ve Kafkaslardan sorumlu Birleşmiş Milletler uzmanı Türk dünyası için atılan adımlar ve projeleri atıl bırakıp unutturan ve Ortak Türk Alfabesini otuz üç yıl ertelenme sebeplerini tarihi seyri içinde yaşanmış olaylarla bu yazı serisinde tarihe kayıt düşerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Not: yukarıda paylaşılan Türk tarihi ile ilgili tüm belge ve bilgiler Türk Tarih ve Dil Kurumu'nun belleteninde mevcuttur. Devam edecek.